Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin sıradan ekiplerinden Alaves ile ligin dev ekibi Real Madrid karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Alaves, deplasman ekibi Real Madrid'i ağırlıyor. Ev sahibi Alaves şu ana kadar çok zayıf bir oyun oynadı ve güven vermedi. Deplasman ekibi Real Madrid ise çok iyi bir oyun oynuyor ve güven veriyor. Bu deplasmanda da ben Madrid'in pek zorlanmayacağını düşünüyorum. Bu orandan Madrid galibiyeti kaçırılmamalı, tahmin MS2 oran 1.38.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.